Hisar benim için arkadaşlık temellerimi attığım bir ortamı ifade ediyor. Aynı zamanda kendi kişisel gelişimimi ilerlettiğim bir yer oldu. Kendim burada bir sürü arkadaşlarla tanışarak, onlar vesilesiyle aynı zamanda bir sürü projelere dahil oldum. Ve burada kendi liderlik becerilerimi, problem çözme becerilerimi, arkadaşlarla nasıl iletişim kuruluyor aslında bunların hepsini ben birazcık daha bir adım öne taşımış oldum. Ve bunların da ileride üniversite hayatımda oldukça katkı sağlayacağını düşünüyorum. Ben Hisar'a 10. sınıfta geldim ve orada tanıştığım bir arkadaşım vesilesiyle Idea Lab'da yer alan Technovation isimli projeye dahil oldum. Biz 4 kız olarak başladık ve hepimiz okula yeni gelmiştik. O yüzden henüz hiçbir şey bilmiyorduk aslında. Ekibin bize sağladığı kitaplar ve işte web siteler üzerinden biz kendimiz nereden nasıl çalışacağız, nasıl mesela business plan yazacağız, bunların hepsini öğrenmiş oldum. Aynı zamanda o projede biz uygulama geliştirdik. Business planını hazırladık bunun. Nasıl yazılır bunu da öğrenmiş oldum. Orada biz de aslında bir uygulama tasarladık o Technovation projesinde. İşitme engelli arkadaşlarımıza biz nasıl bir uygulama tasarlayabiliriz? Buna yönelik çocukları spesifik olarak, yani çocukları baza alarak biz bu projeyi yaptık. Ve burada business planımızda her maddeyi detaylı bir şekilde hani önümüzdeki senelerde bu uygulama ne kadar kullanılır, nasıl olur, bunların tüm detaylarını yazmış olduk. Benim de ilk akademik bir yazı yazdığım proje o oldu. Aynı zamanda bu projeden biz sonra ödül de almış olduk. O yüzden arkadaşlarımla beraber hani STEM alanına ilk adımım bu oldu benim. Ben de üniversitede endüstri mühendisliği okuyacağım. Aslında benim bu alana iten ilk proje Technovation projesi oldu. Aynı zamanda 10. sınıfta yine ben Pakette Bilim isimli bir projeye dahil oldum. Orada ben o projeyi 3 senedir yapıyorum, hala ilerletiyorum. Şu anda da kaptanlığını sürdürüyorum. Biz bu projede başka Türkiye'deki devlet okullarındaki çocuklara online deneyler yaptırıyoruz. Ve bu deneyleri hazırlarken, yani bunların deney kitleri oluyordu. Bunların hepsini biz okulda aslında ekipçe hazırlıyorduk. Organizasyon ekibiyle ve mentor ekibiyle beraber hazırladık. Bir diğer proje de aslında Idea Lab çalışmalarımda benim oldu. Idea Lab ve Mechatronics atölyesinde ben sık çalıştım. Technovation haricinde Idea Lab'da biz OxPal isimli bir proje yaptık. Ekiple beraber yine çocuklara yönelik biz streslerini azaltacak bir top tasarlamaya çalıştık. Bunun aynı zamanda 3D tasarımını ve yine akademik yazısını yazdık. O yazımız da uluslararası bir konferansta yayınlandı. Onun posterini de sunduk. Bu yüzden hani benim de mesela bu sene bunu yapmış olmam da aslında seneye üniversitede mesela tezlerimi yazarken nasıl akademik bir şekilde bunları yazacağım, ben bunları daha da geliştirmiş oldum, öğrenmiş oldum. 11. sınıfta aynı zamanda VEX Robotik Kulübü'ne katıldım.
Orada da biz her zaman turnuvalara katılıyorduk. Belirli haftalarda turnuvalar oluyordu. VEX'te aynı zamanda biz her gittiğimiz turnuvalarda belirli ödüller alıyorduk. Benim takımım 2 kere yarı finalist ödülünü aldı. Onun dışında biz tüm Mechatronics olarak bir takımımız da dünya şampiyonasına gitti. Orada kendi Hisar okulumuzu aslında temsil etmiş olduk. O yüzden bu da bizim için çok büyük bir başarı oldu. Hisar'ın bana en büyük katkısı aslında beni kendi alanıma doğru ilerletmekti. Yani ben mesela mühendislik alanına ilgi duyduğumu projeler vesilesiyle öğrenmiş oldum. Ve Hisar da bize bu projeleri sunarak aslında benim kendi alanıma doğru bana bir kapı açmış bulundu. O yüzden Hisar'ın bana en büyük katkısı bu oldu. Technovation'da biz proje yaparken büyük şirketlerden birkaç tane mühendisle her hafta toplantı yapıyorduk. O yüzden orada ben hani şimdi istesem de aslında gidip konuşabileceğim gerçekten alanında uzman insanlar vardı. O yüzden bu network'ü sağlamamda yardımcı oldu ve kendi ilgi alanımı bulmamı sağladı.